Sevgili dostlarım, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans köy inceleme videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz son videoda abi 200 üzeri like'ı gördüğümüz takdirde hemen köy inceleme serisi gelecek demiştik. Vallahi teşekkürler hepinize. Like atan elleriniz dert görmesin, gerçekten hemen geçtiniz. Biz de seriye kaldığımız yerden hızlıca devam etmek istedik. Bu videoda arkadaşlar seri şekilde 200 üzeri like geldiğinde hemen devamı gelecektir. Bilgilendirmek istiyorum. Mutlaka like atmayı, bizleri yeni tanıyan dostlar da kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar hepinizin köyüne bakmaya çalışıyorum. Seriyi sıklıkla atmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Hemen hızlı şekilde başlayacağım. Random olarak çekiyoruz biliyorsunuz. Random olarak katılmak için yorumlara kodunuzu yazdığında mutlaka kanala abone olduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Hemen zaten görüyorsunuz diğer köşede çarktan isimlerinizi göreceksiniz. İnceleyeceğiz arkadaşlar. Oradan çıkan dostları zaten çarklı isimleriniz de dönebilir. Onu da göreceksinizdir. Bilginiz olsun. Şimdi ilk arkadaşımız direkt karşınızda yabancı isminde. Evet, Onurcan 21 Ottoman klanında 149 seviye belediye binası 11 bir arkadaşımız. 341 klan savaş yıldız var. Valla bence belediye binası 11 için az aslında. En kötü ihtimalle 500 ve üzeri olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir hero'lara baktığımda 44 seviye kraliçe, 39 seviye kral, 16 seviyede koruyucu bulundurmuşsun. Yani koruyucu güzel, kraliçe de güzel, kral da gerçekten güzel. 40 bandını bulduğu için zaten 50'ye kadar yolu var bunların. Koruyucu da 4 seviyesi kalmış. Direkt onu bitireceğini düşünüyorum. Birimlere genel çerçevede baktığımda valla kara birimi de hava birimi de gayet güzel. Sadece buz golemine seviye vermediğini görüyorum. Onun haricinde egzam bir durum yok. Gayet güzel gittiğini düşünebiliyorum. Büyülere baktığım durumda da yani şöyle bir anormallik var mı? Dondurmanı 4 gördüm sadece. Diğerleri ideal diyebilirim. Şimdi görünmezliği vesaire basmamışsın ama muhtemelen kullanmadığın için aynı şekilde yarasayı falan kullanmadığın için basmamışsındır muhtemelen. Şöyle skinlere baktığımda herhangi bir skin göremedim. Hemen köyün içerisini ziyaret etmek istiyorum. Evet, duvarlar bitmiş abi. Duvarlar dahil olmak üzere savunmalar da bitmiş. Topların birer seviyesini görüyorum sadece. Birer seviyesi kalmış. Havanlar 10 yapılmış. Abi sadece toplar kalmış. Sen bu belediyeyi bekleme, bas kardeşim. Tamam, hero'lar da sınıra dayanmış artık. Bence bir an önce bas gitsin. Fazla süre kaybetme. Bu oyun zaten süre yiyor. Sürede fazla kaybetmemen lazım. Hemen çekinmeyelim. Nizam Kasimov. Seviliyorsun kral deyip kodunu bırakmış. Nizamcığım teşekkürler kardeşim öncelikle. Hemen devam edelim. Evet, Azeri'nin ikinde Azeri Mingo klanında 101 seviye belediye binası 11 dostumuz. Şöyle bir baktığımda 32-32 olarak görüyorum. Muhtemel olarak belediye binası 9'dan full geçmiş. Şu an kafası rahat şekilde hero'lara yükleniyor diyebiliriz.
Birliklere baktığım noktada madenci hala seviye almamış. Bunun yanında bebek ejder 4'e çekilmiş, gayet güzel. Diğer birimler de gayet güzel kardeşim. Atıcıyı da 2'ye kadar getirmişsin. Şifacı 4 pozisyonunda gayet güzel. Büyülere baktığım noktada dondurmanı 2 gördüm. Abi seri şekilde dondurma basman lazım. Bunun yanında hız seviye almamış. Ya 2'de bırakmışsın, zehir 3'te kalmış. Bunlara ufaktan bakabilirsin. Herhangi skin görmedim. Muhtemel olarak zaten altın bilesi şekilde geliştiriyorsun. Eline emeğine sağlık diyelim. Valla duvarlara kadar bitirmişsin kardeşim, 10 numarasın. Şurada büyücü kulede birer seviye yedikten sonra zaten toplar birer seviye, okçu kulelere de birer seviye yiyecek. Valla bu kadar duvar bastığın yerde bu savunmalar nasıl bitmemiş hala anlam veremiyorum. Orası biraz garip ama köyün içerisini çabuk toparlayacağından hiç şüphem yok. Çünkü ağır savunmaları bitirmişsin. Zaten cehennemler burada birer seviyesi var. Valla genel olarak birer seviye var. Bunların hepsini yükseltmen lazım. Dediğim gibi takıldığım nokta bu duvarlara kadar geliştirmişsin. Nasıl bu savunmalar bitmemiş? Orada bir Ali Cengiz oyunu var ama anlamadım. Gerçekten ona biraz bakman lazım. Hemen sıradaki dostumuza devam edelim. Apokalipsi. Belediye binası 12'ye yeni geçtim. Keçtim demiş. <laughs> 31 yazmış. O anlamını bilemesem de yani orada neyi çağrıştırdın? Tabii ki soru işareti. Evet geçelim. Gladyatör. Şöyle bir baktığımda 140 seviye. Belediye binası 12. 728 klan savaş yıldızı var. 10 numara abi bak. Tek kelimeyle 10 numara. Yeni geçtiğini söyledi. 50-50 16 olarak geçmiş. Koruyucunun 4 seviyesi var. Diğerlerini fullleyip geçmiş. Gayet güzel. Birimler de zaten belediye binası 11'in olduğu için şu noktalara değinmek istemiyorum. Belediye binası 12'ye geç videomuzu mutlaka kaçırma, kanaldan kontrol et, bul, izle kardeşim. Sana çok faydası olacaktır. Ama genel çerçevede şunlardan bahsetmek istiyorum. Ağır savunmalarını hızlı şekilde yol kat etmen lazım. Yani araştırmanı basmışsın zaten. Şurada bakıyorum laboratuvarı basmışsın. Klan Kalesi abi 7 seviyeye gelmiş. Bunları hızlı şekilde bitirmen lazım. Abi Klan Kalesi, laboratuvar. Daha sonra köyün içerisine girdiğinde ordu kampları seviye alacak ama kartal topunu çekişçe basmayı unutma. Yeni aldığın cehennem kulesi olacak. Muhtemel olarak şuradadır. Aynen cehennem kulesi. Bunu da 6 seviyeye kadar yükselteceksin. Diğerleri de 5'te bekliyor. Vallahi detaylı şekilde belediye binası 12 bakarsan videosuna daha çok bilgi sahibi olacaksın kardeşim. Şimdiden belirtmiş olalım. Vallahi köyün güzel. Full artı full geçmişsin. 10 numara yapmışsın. Yani bilgin olsun. Hemen biz sıradaki dostumuza devam edelim. Kurtlar Vadisi fan. Sadece kod bırakmış. Belediye binası 11'e basalı bir hafta oldu demiş. Valla 11'e basalı bir hafta olduysa muhtemel olarak şu kraliçede biraz hareketlilik bekliyorum. Bakalım ne yapmışsın. Evet Joker Fırtına 1453 klanında 118 seviye, belediye binası 11.
Abi belediye binası 11 ama 1234 klan savaş yıldızı var. Bu arada 1, 2, 3, 4 olarak denk getirmesi de ayrı bir muamma gerçekten. Şöyle bakalım 40-42 3 olarak görüyorum. Koruyucuyu almış, 3 seviye basmış. Kraliçeyi de 2 seviye atmış. Gayet mükemmel. Birimlere baktığım noktada da abi elektroyu açmış, 2 yapmış. Direkt atıcı hale seviye almamış. Buz golem açılmamış zaten. Valla bu kadar kısa sürede bu duruma getirmem bile gerçekten güzel elektroyu. Artık kara birimlerine de biraz yönelmen lazım. Yani madencidir, binicidir, bunlara abanacaksın. Şifacı 5 olacak. Bunların hepsini yapacaksın. Sen de aynı şekilde yeni geçtiğin için yönlendirmem gerekiyor. Belediye binası 11'e geçiş videolarımızı mutlaka ihmal etme, izle. En azından nasıl hızlı şekilde ilerleyeceğin hakkında çok detaylı şekilde bilgi verdik kardeşim. Bilgin olsun. Burada sana lazım olan büyüleri ihmal etmiyorsun. Öfkedir, dondurmadır, seri şekilde yardırman gerekiyor. Burada bir buz kraliçesi gördüm. Parti kralı gördüm abi. Onun haricinde egzam bir durum yok. Bir ziyaret edelim arkadaşımızı. Köyün içerisine geldiğimde 10 noktasında gerçekten fulllemiş. Duvarlarda full olarak gelmiş zaten kardeşim, emeğine sağlık. Şimdi köyün içerisindeki savunmalarda bir sıkıntı var. Cehennem kuleleri hala 4'er seviye. Bunlar henüz 5 olmamış. Bunlara seviye vereceksin. Ağır savunmalardan ilerlemen lazım. Kartal topunu direkt 2 yapman da gerçekten mükemmel olmuş. Kurmuşsun, 2'ye atmışsın. Eline emeğine sağlık. Seri şekilde cehennem kulelerini bitir. Daha sonra X yaylarına geç. Bunlar da bittikten sonra hava savunması, okçu kulesi, büyücü kulesi olarak ilerlersin. En son toplan havanı basarsın, bitirirsin. Olabildiğince duvar basmayı ihmal etme. Yeni aldığın savunmaları seri şekilde yükseltmeye gayret göster kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Sıradaki dostumuza devam edelim. Nail Ceferova arkadaşımız. Abi incelersen sevinirim. Azerbaycan'dan sevgiler demiş. Eyvallah kardeşim. Hemen şöyle kodunu alıp devam etmek istiyorum. Savaşçı. Klan ismi Çince olduğu için bir şey diyemesek de 129 seviye, belediye binası 11. 912 klan savaş yıldızı var. Ayıktırayım abi. Gerçekten kolay bir iş değil. Kardeşim emeğine sağlık. Hemen geldim noktada 45, 48, 19 olarak görüyorum. Artık hero'lar sınıra dayanmış. Beni bir salın diyor. Kraliçe 2 seviye, koruyucu 1 seviye, kral da 5 seviye bizi bekliyor abi. Birliklere baktım noktada da gerçekten birlikleri de artık bitirmiş. Burada sadece buz goleminin seviye alması lazım. Büyüler noktasında da gerçekten mükemmelsin. Skinler noktasında taşla alınan skinleri gördüm. Muhtemel olarak o şekilde yapmıştır. Duvarlar bitmiş abi. Emeğine sağlık. Savunmalar noktası mükemmel. Şuradaki okçunun bir seviyesi kaldığını gördüm. Artık buradaki topu ona basmış bitiriyor. Toplar bitmiş. Havanlar ne durumda? Abi şöyle bir havanı görmek istiyorum. Neredesin havan? Abi havan göremedim. Havancım neredesin? Şuradaymış. Bunu da 9'a getirmiş. Bunlar da 10'a gidecek. Abi artık topla havan kalmış. Ya bitirmiş adam, ne yapsın? Toplayıcılara kadar basmış. Kardeşim emeğine sağlık. Artık bu köy bence belediye binası 12 yolculuğu gözüküyor. Seri şekilde bas gitsin abi, bundan da kurtul diyebilirim. Hayırlı uğurlu olsun sana da belediye binası 12 diyelim. Abi bugün de maşallah hep yükseltmeler denk geliyor. Hepinizin eline emeğine sağlık. Bugün kutsal yükseltme günü mü anlamadım yani. <laughs> Yusuf yenilmiş. Sadece kodu bırakmış. Ordu demiş. Soru işareti atmış. Ne alaka ama anlamadım. Yani orduya mı bak demek istemiş bilmiyorum. Mr. Yusuf Best Online. 160 seviye belediye binası 12. Şimdi 50, 58, 28 ne kadar süre önce geçtiğini bilmemekle beraber kraliçe 58'e kadar gelmiş. Hızlı şekilde aslında 65 pozisyonuna gidebilir. Koruyucu 28'e kadar getirmişsin, gayet iyi. Bu da zaten biliyorsunuz 40'a kadar gidecek arkadaşlar. Koruyucu ihmal etme. Tamamen 3 inşaatçının hero'larda olsun olabiliyorsa, yani kralı da ihmal etme bu noktada 50 pozisyonunda ama 50'de bırakma kardeşim. Birliklere baktığım noktada da şöyle bir göz attığımda abi kendine lazım olan birimler basmış. Yani hava birimleri tamamen yeterli gibi duruyor. Ejder 7'ye çekilmiş. Bunun yanında elektro 3'e çekilmiş. Yeti'yi de 2'ye basmış bu arada. Köyün içerisini bence iyi toparladığını düşünüyorum. Büyülere baktığımda dondurma, öfke direkt bitmiş. Zaten ana olarak öfkeler, yani büyüler bunlardır. Bunların direkt basılması lazım. Arkadaş da basmış. Yanında bitirdi, büyüler de var. Hava savunmaları tamamlanmış. Kartal topu tamam abi. X-yaylar bitmiş. Cehennem kuleleri bitmiş. Yani ağır olarak çoğu bitmiş. Bunun yanında okçular 17'ye gelmiş. Hatta 1 17'ye gelmiş herhalde. Şunlar da 17'ye geldiğinde bunları da aradan çıkarmış olacak. Toplar artık 15'e verilmiş. Bunlar biliyorsunuz belediye binası 11'deyken 15'e geliyordu. Ama gene de ağır savunmaları gayet güzel bitirmiş. Topla havan pek de önemli değil işin açıkçası, en sona bırakılacak birimlerden. Bence mantıklı hareket ettiğini düşünüyorum. Köy güzel gelişmiş ama hero'lara biraz abanman lazım. Şu an yatan inşaatçı görüyorum. Bak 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 yatıyor. Kardeşim bir dakika nefes aldırma bu inşaatçılara. Çök tepesine vur kırbacı, vur kırbacı çalışsınlar abi. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer dostumuzla devam edelim. Mertcan DMN. Video yine çok iyiymiş demiş. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler. Hemen devam edelim. Soner Tunç sadece kod bırakmış. Herhangi bir detay görmüyorum ve köyün içerisine girmek istiyorum. Soner Tunç BD Tiger olarak 160 seviye. Belediye binası 13. 617 Klan Savaş Yıldızı görüyorum. Abi Klan Savaş Yıldızı'nın belediye binana göre düşük gördüm. Kahramanlara geldiğimde 58, 65, 27, 7 olarak görüyorum. Muhtemel olarak bu arkadaş belediye binası 13'e yeni geçmiş. Çünkü şampiyon henüz 7 seviye görüyorum. Koruyucu neden 12'deyken bitmemiş? Orası soru işareti, çünkü bu koruyucuyu sen şu an abi 50'ye kadar basman lazım ve 28 seviye. Zaman alacak ama imkansız değil. Hızlı şekilde toparlamaya bak. Birliklere genel çerçevede baktığımda kelle avcısının acelesi varmış gibi direkt bitirmişsin ama diğer birimlere abanman lazım. Yani burada şifacı acilen yükselt. Daha sonra hava mı kara mı yapıyorsun ona karar verip ona göre birimlerini yükseltmeye çalış. Büyüler güzel abi. Burada şifa, öfke, zıplama ne alaka bilmiyorum ama dondurmayı fullemişsin. Görünmezliği fullemişsin. Abi henüz uçan kışla açılmamış, tomruk, tokmak açılmamış. Zaten alev atıcı da belediye binası 14'te kendiyle beraber olacak.
Troll köyle karşılaşacağım diye düşündüm ama Türk bayrağı gördüm. Güzel abi. Şurada kartal topunu 4'e çekmişsin. Hemen şöyle bir orduna baktığımda 280 orduyu henüz 300 yapmamışsın. Belediye binası tek yıldızda. Dediğim gibi muhtemel olarak yeni geçmiştir arkadaş. Okçular 17 gördüm. Bunlar 20'ye kadar yolu var. Gerçi 14'te 20'ye kadar gidecekti. Depoları basıyorsun. Abi çok güzel, bak burada hero'ları basmışsın. Kralı da ihmal etme. Olabildiğince kral da bas kardeşim. Kral da devam etsin. Daha sonra ağır sonra bittikçe içeriye yönelirsin. Hava savunması, büyücü kulesi, okçu kulesi, toptur, havandır. Yardırırsın abi. Ne varsa bitirirsin. Bir an önce hero'lara aban. Bak 4 inşaatçının hero'larda olsun. Hero'ların bitsin. O zamana kadar köyün içerisi orta halli bir şey olur. Belediye binasını 14'e atarsın. Petleri yükseltmeye başlarsın. Bu mantıkla hareket edersen hızlı şekilde yükselirsin kardeşim. Sıradaki dostumuzla devam edelim. Yakup Kamış köy kodum diye köyünü bırakmış. Abi lütfen incele demiş. Yakup'cum hemen köyüne geliyorum. Ahmet Baba Ay Yıldız Team klanında görüyorum. 211 seviye, belediye binası 13. Abi belediye binası 13, 1437 klan savaş yıldızı 10 numara bak. Tek kelimeyle 10 numara. Kahramanlara baktığımda Barbar Kral, Kraliçe, Koruyucu, Şampiyon. Abi şampiyon bu seviyeye gelene kadar bu kraliçe ile koruyucu neden bitmemiş diyeceğim. Koruyucuyu bitirmiştin. Kraliçe ile kral neden bitmemiş? Gerçekten soru işareti. Ejder birincisini 2'ye kadar getirmişsin. Elektro direkt fullenmiş. Buz golemi, kelle avcısı derken birçok birimi basmışsın. Muhtemel olarak şöyle orduya baktığımda kara birimlerini seviyorsun. Direkt kara birimlerine abanmışsın. Tabii ki hava birimleri de geride değil. Onlar da iyi noktada. Onları da yükseltmişsin. Büyülerin de birçoğunu fullemişsin abi. Zehri 7'ye kadar da getirmişsin. Gözümden kaçma değil, adamsın. Herhangi bir skin görmüyorum. Vallahi adam var ya emekle kasmış. Emekle bu köyü buraya getirmiş. Kardeşim helal olsun. Kaya saçarlı 2 seviye zaten okçular. Abi şöyle bakalım, hava sonu 11'e kadar gelmiş. Cehennemler ne durumda? Bunlar da 7'ye basmışsın. Çok iyi. 3. cehennemde 7'ye gelmiş. Ağır sonlar tamam diyebiliriz. XY'ler de 8 konumunda zaten gayet mükemmel. Hava savunmaları 11 noktasında artık köyün içerisinde okçudur. Abi bu arada bak büyük kuleleri de 12'ye kadar gelmiş ha. Bunları da bitirmiş. Bitirmemiş değil. Aynı şekilde okçu kuleleri 18'e gelmiş. Vallahi savunmalar çok iyi. Tek gelmeyle çok iyi ama hero'lar. Hero'lar noktasında biraz sıkıntım var. Kraliçeyi vesaire acilen bunlara abanman lazım. 75'e çek diyeceğim de. Senin kraliçe şu an 61'de kardeşim. Vallahi bak hero'ları geri bırakmayın diyorum. Köyün içerisi çok iyi durumda bak. Duvarlar biraz geride. Duvarlara biraz abanman lazım. Madem bekleyeceksin duvarları da olabildiğince kasmaya çalış. Bir inşaatçına duvar bas. Diğer inşaatçılar hero'ları bırakmasın. Onları bir an önce toparlamaya çalış kardeşim. Hızlı şekilde ilerlemek adına sana da iyi oyunlar diliyorum. Sıradaki dostumuzla devam edelim. Demiş eyvallah dostum, hemen geçiyorum.
F Furkan 2 gün önce geçtim demiş. Biz de videoyu 3 gün önce çektiğimizi göze alırsak ortalama bir haftalık ya 5 günlük bir haftalık bir köyle. Evet, Furkan 19 Afacan TR ATT olarak görüyorum. Abi belediye binası 8 konumunda bir arkadaşımız, hatta 7 pardon. 7 noktasında şöyle bir gelelim. Hava sonra 4'e çekilmiş. Bunlar 6'ya kadar gidecek. 6 yaptıktan sonra zaten hatta 5 mi oluyordu 6 mı oluyordu tam kestiremedim. Belediye binası 7. İster istemez düşük seviyedeki belediye binalarını unutabiliyoruz ama kardeşim şöyle bir şey var. Belediye binası 8'deyken 6 oluyorsa muhtemel olarak belediye binası 7'de bu 5 oluyor diye düşünüyorum. Şöyle baktığımda 4'e çekmişsin. Bunları 5'e çekersin. Yeni aldığın hava savunmasını 5'e çektiğin takdirde bu şekilde devam et. Daha sonra senin için ağır savunma hava savunmasından sonra okçu kuleleri büyücü kuleleri olarak geliyordur muhtemelen. Ondan dolayı okçu kulelerini büyücü kulelerini seri şekilde bitir. Klan kaleni boş bırakma kesinlikle. Bu şekilde devam et. Bir inşaatçınla köyün içerisini toparlamaya çalış. Bakalım ben de yeni seride belediye binası 7'nin 8'in üzerine atıp orta halli bir köy toparlayabileceğim mi? Gerçekten merakla bekliyorum ama yapacağımdan şüpheniz olmasın. Elimden geldiği kadar. Furkancığım sana da iyi oyunlar. Sıradaki dostumuzla devam edelim. Aşmin Öner. Sabah sabah kahvaltı yanında izleriz. Teşekkürler demiş. Eyvallah kardeşim. Geçiyorum hemen. Enes Solak. Abi umarım bu sefer denk gelirsin benim koduma demiş. Valla görürsek Enes'cim denk geliyoruz. Evet, Ey Solak. Kartal Pençesi klanından 215 seviye belediye binası 13 bir arkadaşımız var. Belediye binası 13, 1331 klan savaş yıldızı var. Gayet mükemmel. Abi sondan da baksan 31, baştan sonundan da okusan ilk sıradaki rakam da 31'e denk geliyor. Ulan buranın da klanında olmanın artık her iki şeyi buluyor ya. Kartal Pençesi 3'ü başa koy gene 31. Abi nasıl bir klan bilmiyorum ama orada bir sıkıntı var, onu çözeceğiz. Evet, köye gelelim. Belediye binası 13, kraliçe 70, kral 61, koruyucu 42. Burada şampiyon da 25'e gelmiş. Şampiyonla ilişkisini kesmiş, bitirmiş artık. Kraliçeyi seri şekilde 5 seviye verme, ihmal etme. Koruyucu da 42'ye kadar gelmiş. 50'ye kadar yolu var. Kralı kesinlikle ihmal etme. Ben şu an mecburiyetten çekiçle kral basıyorum abi, bak o duruma düşme. Kralı bas seri şekilde. Birliklere baktığımda karada havada belediye binası 13 için elverişli güzel durumda. Büyüler de aynı keza gayet güzel kardeşim. Kuşatmaların da çoğunu artık 4 yıldıza getirmiş. Sadece uçan kışla haricinde. Bir ziyaret edelim arkadaşımızı. Abi hemen şöyle bir baktığımda ufaktan artık 14 seviye duvarlar basmaya başlanmış kardeşim. Onları biraz daha hızlandırman lazım. Kaya saçarlar iyi, büyücüler 13 noktasına gelmiş. Savunma noktasında fena değilsin bak, toplar da 19'a kadar gelmiş. Havanlar 13. Abi savunmaların gayet iyi. O noktada kesinlikle sıkıntı yok. Eline emeğine sağlık. Bu noktada artık köyün içerisinde hero'lara abanacaksın. Olabildiğince duvar basacaksın. En sonunda belediyeyi bas gitsin diyeceğim. Yani bu lig değil, önümüzdeki lig mutlaka 14 olarak seni görmemiz lazım Enes'cim. Onlara biraz dikkat edip hızlı şekilde gelişmeye çalış. Sana da iyi oyunlar diliyorum.
Berat Ceylan incelersen sevinirim abi deyip yeni geçtim diyerek kodunu bırakmış. Berat'cığım belediye binası kaça geçtin? Sen kaçtın en son, bir bakmam lazım. Evet, Hades 124 seviye Osmanlı İmparatorluğu klanında görüyorum. Belediye binası 12. Kardeşim hayırlı olsun. Valla bu hesabın açıldığı zamanı bilirim. 12'ye kadar geldim ya, helal olsun. 51, 51, 20 olarak görüyorum. Full olarak geçtiği için artık birer seviyelerini de vermiş. Kardeşim mükemmelsin. Birimlere bakıyorum. Elektroyu direkt 3 yapmış. Diğer birimlerde ufak ufak basılmaya başlamış. Seri şekilde öfkeyi dondurmayı basıyorsun. Bu arada belediye binası 12'ye geç videomuzu izle ki sana biraz ders olsun diyebilirim. En azından neler yükselteceğin noktasında biraz daha bilgi sahibi olacaksın. Hemen ziyaret etmek istiyorum. Evet, duvarları da bitirmiş. Bu arada artık 13 seviye duvarları da basılmaya başlamış kardeşim, mükemmelsin. Kartal topu henüz seviye almamış. Bunun yanında kraliçeyi direkt basmıştım. Ben olsam direkt koruyucu kraliçe kral hiç ayakta durdurmam. Bunları fullleyene kadar basarım abi. Laboratuvarı basmışsın zaten, hızlı şekilde geliştirmek adına laboratuvarı bekletmiyorsun. Cehennem kulesi burada bir seviye yine aldın Cehennem kulesi zaten. Bunu da seri şekilde 6. seviyeye kadar götüreceksin. Ağır savunmalar noktasında herhangi bir yükseltme yapmamışsın. Bunlarda artık yavaş yavaş başlaman lazım ama inşaatçılar tamamen hero'larında olsun. Hero'larının haricinde kalırsa ağır savunmalardan başla, kartal topudur, X'dir, cehennem kulesidir, bu şekilde ilerle. En son zaten okçu kulesi, büyücü kulesi basarsın. Hava savunmasını ihmal etme tabii ki. En sonda artık toptur, havandır bastıktan sonra bitirmiş olursun diyelim kardeşim. Bunlara dikkat ederek ilerle. Hızlı şekilde köyünün toparlanması dileğimle kardeşim. Son incelediğimiz arkadaşlar senin olman biraz garip oldu ama kardeşim selam olsun sana da tekrar. Arkadaşlar videonun sonuna gelirken mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.